Çağdaşlaşabilmek için önce ulus olmak gerekiyor. Uluslaşma aşamasını geride bırakmamış hiçbir toplum çağdaşlaşamamıştır, demokratikleşememiştir. Ne demek e, uluslaşmak? Aynı e, topraklar üzerinde benzer koşulları paylaşan insanlar arasında bir biz duygusunun, bir dayanışma duygusunun uyanmış olması demek. Başka bir deyişle kabile düzeninin, aşiret düzeninin geride kalmış olması demek. Atatürk e, Kurtuluş Savaşı'nın öncülüğünü yapmaya başladığı zaman bin dokuz yüz yirmiler Anadolu'sunda yirmi dört etnik kökenden gelen insan vardı ama bir ulus yoktu. Ve ulus olmadan da çağdaşlaşılamayacağının bilinci Atatürk'te çok belirgin olarak vardı. Şimdi burada önemli olan şu, nasıl bir ulus kavramından hareket ediyorsunuz? Eğer ulusu siz ırka dayandırırsanız, dine dayandırırsanız, başka bir ulusçuluğa varırsınız. Ulusu Atatürk'ün anladığı gibi bir kültür birliğine dayandırırsanız başka bir ulusçuluk anlayışına varırsınız. Atatürk'ün ulusçuluk anlayışı ortak geçmiş, ortak dil, ortak kültür üzerine kurulu bir ulusçuluk anlayışıydı. Dikkat ederseniz bu ulusçuluk anlayışı içerisinde ırk da yoktur, din de yoktur. Ha, aynı topraklar üzerinde yaşayan insanlar eğer aynı ırktan ise, aynı dinden ise bu kötü bir şey mi? Hayır. Elbette ki dayanışma duygusu daha güçlü olur. Uluslaşma daha kolay olur. Ama eğer o topraklar üzerinde yaşayan insanlar arasında böyle bir ırk ve din birliği yok ise, siz ulus anlayışınızın temeline ırkı ya da dini koyarsanız, bu o toplumun koşullarına uymayan, çağın gerisine düşmüş bir ulusçuluk anlayışını yansıtır. Atatürk'ün kendi el yazısıyla yazdığı bir Vatandaşa Medeni Bilgiler kitabı var. Bu kitabın ilk tümcesi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tümcesidir. Burada da gösteriyor ki e, bu topraklar üzerinde yaşayan insanlar hangi etnik kökenden olursa olsunlar, hangi inanca bağlı bulunursa bulunsunlar, aynı ulusun bir parçası olarak kabul edilmiştir Kemalizm tarafından. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Ee, bir defa evrensel olarak bakarsak, e, son yıllar bize Kemalist ulusçuluk anlayışının yetmiş yılın öncesinin koşullarını karşılamak bir yana, iki binli yılların koşullarına yanıt verecek bir ulusçuluk anlayışı olduğunu gösterir. Örneğin Balkanlarda yaşadığımız bir Bosna, Hers, Bosna Hersek faciası var, hepimizin yakından bildiğimiz ve acısını duyduğumuz.
Bu olayın kökenine inersek Kemalizmin ulusçuluk anlayışının ne kadar doğru bir ulusçuluk anlayışı olduğunu daha rahat görürüz. Kimdir e, Bosna'da komşusunu öldüren, e, evini yakan, malını, mülküne el koyan, karısına kızına tecavüz eden Sırp ile bütün bunlara uğrayan Boşnak e, kimdir? Aralarında bir ırk farkı var mı? Yok, ikisi de aynı ırktandır, ikisi de Slav'dır. Aralarındaki fark din farkıdır. Bu neyi gösterir bu olay? E, bir, ırkı e, ulusun temeline koymanın ne kadar yanlış olduğunu gösterir. İşte aynı ırktan iki kesim ama bir ulusun parçalarını oluşturmuyorlar. Birbirine düşman iki kesim oluşturabiliyorlar. İki, dini ırkın, dini ulusun temeline koymanın ne kadar yanlış olduğunu gösterir. Çünkü dini, inanç sistemini e, ulusun temeli olarak saydığınız zaman aynı inancı paylaşmayan insanların o ulusun birer e, parçası olması da olanaksız hale geliyor demektir. Bundan şuraya gelmek istiyorum. Atatürk elbette ki bin dokuz yüz yirmi koşullarının Türkiye'sine en uygun ulusçuluk anlayışını getirmiştir. Çünkü bin dokuz yüz yirmiler Türkiye'sinde dediğim gibi yirmi dört etnik kökenden gelen ve farklı inançları paylaşan insanlar vardır. Bu toplumun büyük çoğunluğu elbette ki Müslümandır ama Müslümanlığın içerisinde de farklı yorumları kabul eden kesimler vardır. Bu nedenden dolayı da Atatürk'ün getirdiği ulus ve ulusçuluk anlayışı bin dokuz yüz yirmi koşullarına yanıt vermektedir. Ama şu verdiğim örnekte gösteriyor ki Balkanlardan, bu aynı zamanda yirminci yüzyılın e, bittiği bugünlerde yirmi birinci yüzyıla girerken geleceğin ulus anlayışını da yansıtmaktadır. Bu nedenden dolayı da Kemalizmin ulusçuluk ilkesi geride kalmamıştır. E, kanımca e, geçerliliğini koruyan, değişen e, dünya koşulları içerisinde daha da önem kazanan bir ulus anlayışını ve ulusçuluk anlayışını yansıtmaktadır.